Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. A'raf suresi 160. ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Ve katta'na ayırdık. Hüm onları ithnetey aşrete 12 esbaten kabileye ümeme ümmete ve vahayne vahyettik ila Musa Musa aleyhisselama idistesqahu kendisinden su istendi vakit kavmuhu kavmi enidrib vur bi asake asan ile el hacere taşa. Fenbeceset o vakit akmaya başladı. Minhu ondan ithnete aşrete 12 ayne pınar. Kat alime öğrendi küllü ünasin halkın her biri meşrebehum kendi su alacağı yeri. Ve zallelne gölgelik çektik aleyhim üzerlerine el gamame bulutu ve enzelne indirdik aleyhim onlara elmenne kudret helvası ve selve ve bıldırcın eti. Külü yiyiniz min tayyibati temizlerinden ma razaknakum size rızık olarak verdiğimiz nimetlerin ve ma zalemune onlar bize zulmetmediler velakin ancak kanu enfusehum kendi kendilerine yazlimun zulmediyorlardı. Ve iz o vakit kıyle denilmişti ki lehum uskunu onlara yerleşin dedik. Hâzihi şu el kariyete şehre ve külü ve yiyin minha orada haythu şeylerden şittum dilediğiniz ve kulu deyin hittatun günahlarımızı bağışla ve dhulu girin elbabe kapıdan sücceden secde ederek nağfir lekum sizi bağışlayalım hatiatikum suçlarınızı. Senezidul muhsinin iyilere daha da artıracağız. Febeddelellezine zalemu zalimler değiştirdiler minhum işlerinden kavlen sözü gayra başka ellezî kıyle söylenenden başkasına. Lehum kendilerine ferselne salıverdik aleyhim üzerlerine rizzen bir azap minessemai gökten bima kanu yazlimun yaptıkları alışkanlık haline getirmeleri zulmünden dolayı gökten bir azap verdik. Ves'elhum onlara sor anil kariyeti şehrin başına geleni elleti kânet olan hadiretel bahır o denizin kıyısındaki id o vakit ya'dune uymuyorlardı fissebti cumartesi yasağına id te'tihim onlara geliyorlardı hitanuhum balıklar yevme sebtihim cumartesi günü geliyorlardı şurra'an akın akın ve yevme gün ise la yesbitun yasak olmadığı gün ise la te'tihim onlara gelmiyorlardı. Kezalike işte böylece nebluhum onları sınıyorduk bima kanu yefsugun yaptıkları sapıklıktan dolayı. Ve iz kalet dediği vakit ümmetün bir topluluk minhum işlerinden lime te'udune Niçin nasihat ediyorsunuz? Kavmen bir kavme Allahu Allah'ın muhlikuhum helak edeceği ev ya da muazzibuhum cezalandıracağı azaben şedide çetin bir azapla. Kalu dedi mazereten bir mazeret olması için ila rabbikum Rabbinize gösterebileceğimiz ve leallehum yettekun belki Allah'tan korkar sakınırlar. Felemme zaman nesu unuttukları zaman ma züküre bihi yapılan bunca nasihati enceyna kurtardık ellezine yenhevne alıkoyanları ani su'i kötülükten ve ahadne uğrattık ellezine zalemu zulmedenleri bi azabin azap ile beisin şiddetli bima kanu yefsukun fena hareketlerinden dolayı. Felemme atev artık kızıp isyan etmeye başladılar. An manuhu anhu yasaklandıkları şeylerden dolayı. Kulna dedik lehum onlara kûnu olun kıradeten maymunlar hasiin aşağılık. Ve iz o vakit teezzene şu sözü bildirdi Rabbuke Rabbin leyeb'atenne gönderecek aleyhim üzerlerine ila yevmil kıyameti kıyamet gününe kadar meyyesumuhum hep yükleyecek kimseleri su'el azab azab o kötü azabı. İnne şüphe yok ki Rabbeke Rabbin leseri'ul ikab cezası çok çabuk görendir. Ve innehu şüphesiz o legafurun çok bağışlayan, rahimun çok merhamet edendir. Ve katta'nahum onları ayırdık fil ardı yeryüzünde ümeme birçok ümmetlere. Minhum işlerinde vardı es-salihune salihleri de vardı ve minhum işlerinden dune zelik bundan aşağılıkları da vardı. Ve belevnahum onları imtihan da ettik bil hasanati bazen nimetler ile ve seyyiati bazen musibetlerle leallehum yerciun belki hakka dönerler diye. Fehalefe derken yerini aldı min ba'dihim arkalarından halfun bozuk bir nesil. Verithu miras alan el kitabe kitabı. Ye'hudune alırlar arada malını hâzel edna şu alçak dünya malını. Ve yekulune bir de derler seyuğferu lena biz nasıl olsa bağışlanacağız. Ve ye'tihim kendine gelse aradun bir mal misluhu onun gibi yehuzuh onu da alırlar. Elem yu'khaz alınmamış mıydı aleyhim kendilerinden misakul kitap o kitabın hükmü üzere misak söz alınmamış mıydı? Ella yekulu söylemeyeceklerine dair alallah Allah'a karşı illa ancak el hakka haktan başka ve derasu ve okuyup öğrenmemişler miydi mafihi onun içindekileri ve darul ahiretu ahiret yurdu hayrun daha hayırlıdır lillezine yettekun Allah'tan korkanlar için. Efela te'akilun hala akıllanmayacak mısınız? Vellezine yumessikune sarılanlara gelince bil kitabı kitaba ve akamus salah ve namazı kılana inna biz la nuzi'u zayi etmeyiz ecral muslihin iyilerin ecrini, iyilerin sevabını hiçbir zaman zayi etmeyiz.